Oğlum oradan tır geçer lan.
Kaç kere dedim bu sokağı kapatın diye ya.
Şeyi gördün mü? Neresi dedi lan? Şeyin bir tane Instagram'da gördüm. James Bond'un filminde mi? Görevimiz Tehlikede. 1 milyon doları şeyi kapatmışlar. New York Times'ı.
Bizim çekim olduğumuz için gerek yok. <laughs> Hadi devam.
Ben ne diyordum ya? Yeni amirim diyordum.
İstersen bir paket ayarlayayım.
Yo, eski dünküler.
<laughs> Bayat var iyisi. <laughs> Oo, Allah senden razı olsun kardeşim.
Eyvallah kardeşim.
Bu şartlar altında
Bunlar uçacak lan.
Oğlum.
yani çekilmez. Un gidiyor oğlum. <laughs>
Un mu? <laughs>
<laughs> Muymuş lan bu? Demek beni kandırdın başka.
Korkma amirim.
<laughs>
<laughs> Yani bizde şey iş yok.
Ben sigara içiyorum.
Ben de geliyorum.
Temiz mi o?
Ben de geliyorum. Daha fazla bulamayacağım.
Keseceğim.
Bir kayıt.
Birazdan adamlarıyla burada olurlar. Oturur konuşursunuz artık.
Haber mi verdin lan?
Dur dur dur. Otururuz konuşuruz.
<laughs> Ne dur ne dur.
Adam sözünü söylesin oğlum.
Cümleyi bitireyim.
2, 1. Elini arkadan çek oğlum, ne işi var burada şu an? 2, 1.
Ben görüyor musun?
Toparla. Setlerin nasıl bir arada.
Ne dediğin ya?
Götüm kaşınıyordu da.
Siktir.
1. Kayıt.
Yoksa Ferzan mı? Ferzan Alizade.
Yok lan, yanlış yaptık.
Aynen öyle.
Dur.
Ses çekeyim.
Şu yakından.
Ferzan.
Dur.
Ferzan
Aynen.
Öyle oldu.
kolonyaları.
Ferzan.
Sen burada yakın alacağım.
Ferzan. Ben repliğimi söyleyeyim mi abi?
Tamam. Genel kayıt.
Hoş geldin Turgut amirim. Çok oldu görüşmeyeli.
Büyütmüşsün işleri, adamlar falan.
Biraz mutlu olmak isteyen o kadar mutsuz insan var ki şaşarsın amirim.
Dur dur oğlum.
Ya.
Hadi.
Hadi. Başlıyorum.
Ne yapıyorsunuz ya? Evet. Genel 6. Hazır kayıt.
Zaten o göt sende yok. Ama bu kadar götüne güvenen kim? Bu büyük balık kim Maçkalı?
Tanıyorsun aslında amirim. Küçük ruh hastası kardeşi. Abisiyle çalıştığını duymuştum. Ne oldu ya? Aranız mı bozuldu? Hayır olsun.
<laughs> Ne diyorsun lan sen çakal?
Yanlış.
Konuştu oğlum, ne oldu orada?
Dur. Yanlış yere girdin.
Hadi ya.
<laughs> Şey
Geçen ay abisiyle çalışmış.
Aa orayı tamam.
Tamam.
Doğru ya onu.
Oraya attın.
Ben ama çektiğimizi sanıyorum.
Ferzan'ı söylemedim ben.
Aynen. 2.
Ferzan'ı söyleyeceğim.
Kim diye sordu ya sana.
Aynen. Ha, tamam tamam ya.
2. Tekrardan Cem'deyiz.
Tamam oradayız hadi.
2, 1. Kayıt.
<laughs> Yani.
2, 1. Konsantre.
Zaten sen de
Yeah. 2. Sessiz, sakin. Konsantre. Kayıt.
zaten o göt sende yok. Maçkalı.
Ne yapıyorsun
Kim bu? Kim
Bir dakika.
lan?
bu? Beni karşısına alacak büyük balık.
Ben bekliyorum ha. Ne çıkacak acaba diye.
<laughs> Sen oradan efekt yap.
Deneme de deneme, bir daha gir.
Kim bu beni karşısına alabilecek büyük balık?
Oh terledim.
Aynen.
Tamam tamam.
Sen de bu göt yok diye bir. İkinci. Ayakkabıları yeni aldım. Güzel çekersen Özgüncüm ya. <laughs> Aynen Dogo'dan ya.
İyiymiş ayakkabılar bu arada.
Dogo.
Vallahi.
Dogo'nun böyle şey çizimleri var farklı.
Bir.
Dogo ne?
Marka yani, Dogo markası.
Vallahi.
Farklı. Böyle miydi ya benim? Hamam böceği yok değil mi?
Saniye buradan bir...
Hayırdır birader?
Buradan mı açalım?
Burada.
Sok onu cebine. Sokarım bak götüne onu.
Bu kadar kolay mıydı ya?
Sonrasında
Sonrası ne?
basıyorum.
Hayırdırla gir.
Sakin.
Hayırdırla gir.
Bir kayıt.
Hayırdır birader?
Buradan mı maçkalı?
Burada.
Sok onu götüne.
2. Kafayı kaldır.
Bak şimdi izle sen.
2. 1. Kestik. <laughs>
Aa. Kayıt. Keşke sigara yaksaydı adam.
Oğlum sigara yapacaktım lan daha ne?
Aa, doğru.
Ne sigarası oğlum?
Ama önce bir çekecek.
Sigara yok mu?
Ya.
At.
Ha mesela.
Çok arkadan attın. Bir daha at.
Az sırıtsın ya.
Biraz daha önüne doğru at.
Sırıtsa yeter.
Bu tarafına doğru düşsün yani. Hayır, çok geri atıyorsun. Şuraya atacaksın, şuraya.
Oğlum. Kameraya doğru
Şuraya atacaksın.
Şöyle. Şöyle mi?
ileri.
Güzel. Ama bu düş.
Aynen. Evet.
Bu arada
2 2 1
Hadi.
kaldır abi.
Kayıt. Beni yakından al.
Hayır, şeye gerek yok.
Ulan.
Ona gerek yok. Şuradan alacaksın zaten. Aşağıdan alacaksın.
Tak ya.
Bak bak bak. Aa.
Dur lan, ben de geleyim. Nerede? Heh. Ya almaz ki bizi böyle ya. Alıyor musun acaba?
Bok.
Bok. Ne?
Fotoğraf çekiyor musun şu an?
Yo.
Fotoğraf alsana.
Video çektim.
Fotoğraf çek.
Kesersin oradan.
Ya iğrenç ya.
Top player.
Bir en son Poyraz'dan sonra.
Tutsana. Yalnız ağzına sıçayım.
İlla.
Ayağı düştü. <laughs> Yine ayağı düştü.
Buradan fotoğraf çekebiliyor muyum?
Şerefine, film şerefine.
Fotoğraf çekemedim. Çekmiyor mu basınca?
Ya.
İlla P mi almam? Eğil abi aşağı.
Allah bismillah ya Rabbi. Kaç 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 kaç.
<laughs> Ne oluyor lan?
<laughs> Bu ne oğlum? Düşünsene yolda böyle bir şey görüyorsun.
Böyle bırakır mısın?
Çok korkunç lan.
Aa şey yapsana.
Dabbe 5 yolda.
Bacaklarının altını ortadan alsana.
Ha böyle yapacağım. Biraz git. Git biraz.
Bakamıyorum. Bakamayacağım, ne oldu?
Ön taraf yok Cemo. <laughs> Sispekler açılmadı mı?
Kardeşim amına koyayım.
Sispek ne ya? Öldüm şu an. Şu an öldüm.
Olmadı bu.
Ya şeylere lazım bana çünkü. Ayrıntılar. Ha, devam. Devam.
Yapma kanka.
Hemen verdi ya. Berkan'ın şeyini hatırlıyor musun? Götürmüyor arkadaşını.
Ama öyle dedi, ben ne yapayım şimdi?
Nerede olduğunu bilmiyorum ama eve gitmiş olabilir.
Öyle bilmiyorum falan diyor.
Bu işi sana kim yaptırdı Seko? Bana bu ismi ver.
Aa, bir kayıt.
Ne oldu amına?
2
Ne?
1 kayıt.
Kime bak?
Seko'yu arıyorum ben.
Dur dur güldüm ya.
Konu...
Evet, aynen da.
Dur dur ben yapayım, bekle ben yapayım provaları.
Aa!
Bak bunu Özgün yaparmış aslında.
Gir bakayım bir. Böyle. Artık git bak. Koltuğa tuttun ya. Sen koltuğa tuttun. Aynen. Bak. Öyle tutuyorsun. Bak. Ha, bu şekilde. Ne olacak biliyor musun? Böyle bir gidiyorsunuz. Caddeye şöyle bir çık. Sonra bırak.
Caddeye mi? Aga.
Şöyle yavaş. 2-1 prova.
Ama o buradan düşmek sık, kafayı vurmam lazım mutlaka bir yere.
Böyle düşeceksin işte ya. Araba aniden duruyor. Sen durup kendini yere atıyorsun.
Dur, araba durdu diye. Şöyle düşeyim.
O yere göte düşeceksin ya. Böyle düşeceksin direkt.
Sigortam.
Işık. Bir dakika dur, ışığı da ayarlayayım da.
Düş. Aynen bu. Kal yerde kal. Cem hızlı çıkıyorsun, hızlı çıkıyorsun.
Aa dur, kolumu incittim ya.
Ya uf ya. Sen yerde kal, devam et.
Bir şey diyeceğim.
Ha.
Dur dur dur.
Ben hızlı çıkamam o anda.
Çıkarsın.
El freni vites var.
Tamam yap. Zaten durdurmuş oluyorsun arabayı. O durdurduktan sonra düşüyor yere.
Tamam.
Öncesinde değil ha. Burada bağıracaksın. Sen kimsin lan? Lan diye neyse. Ses kaydediyor mu? Yok.
Yok şu an değil. Biz bayağı bağırdık, bayağı güzel ses aldı.
Ha iyi. Bir kayıt. 2 1 kayıt.
Sen mi attın lan? Sen mi koydun lan? Sen mi koydun lan çanta yapları? Sen mi koydun lan? Sen mi koydun lan? Bak lan. Yürü. Yürü. Lan! Lan bende problemi var.
<laughs> Esene bak. 2 1 hazır kayıt. Kayıt.
Devam devam. Bırak adama konuşsun lan. Stop ettik arabayı lan.
1 kayıt.
Şey mi? Adam diyecek kusura bakma eline bastım.
Ay.
Çak. Çak alayım. Yes.
Bak millet şok oldu, bizi izliyor.
Yes. <laughs> Bravo.
Hocam şunu kapatabilir miyiz ya artık?
<laughs>
Şeyde yap.
Geçer. Cem sen de öyle fark ettin ki yolun yarısı şey anlamı.
Sen yersin.
Alışkınız parmağımızın kesilmesine, su işkencesine.
Cem Bey.
Çekmeseydin yani. Arka planı koyacağız bunları.
2 1 kayıt.
Dur, devam ettireceğim.
Hı hı.
Ekrana bakıyorum ya. Aynaya doğru bakıyorum. Sen beni görüyor musun?
Yok.
Arada döneyim bu tarafa. Gerek yok dönmeme ya.
Aynayı görmüyorum ben.
Sinirliyim ya, odaklıyım bir yere.
<clears throat> Gelmiş diyorum, gelmiş adam gelmiş komiserim. Ferzan Alizade İstanbul'da, Türkiye'ye gelmiş adam. Maçkalı'dan öğrendim ben. Maçkalı'dan tabii ki, geberttim o ipneyi de. O da bana tuzak kurdu. İyi miydi? Ne yapıyorsun? Kapı mı açtın?
Hazır mıyız?
Bineceğim ben.
2, 1. O ne lan? Bir şey doğuyor.
Araba.
1, kayıt.
<laughs>
Bir bana kapıyı açtı.
Nereye açıyorum? Hazırlanıyorum.
2, 1, kayıt. Akşam.
<laughs>
Ulan 10 numara.
Kamera dışına çıktım lan.
Ne oldu?
<laughs>
Evet, bunu ayarlamamız lazım.
Kamera dışına çıktı değil mi?
Gel bir.
Lan bu ne lan?
Abi çok yakın bro.
Bak yakın olacaksın.
Sevişeceğiz gibi.
Oh, bir sürü sahne var böyle yakın ya. Göbeğin
Ha şey olarak
Ha, o
arasında birbirinize
biz böyle
zaman tamam.
bakmayalım birbirimize.
güleriz ama. Ne haber?
Tamam Allah.
<laughs>
İyi sen. Tamam o zaman.
Sen adımını ileri atmadan vuracağım ha. Heh, aynen. Şu ayağı orada sabit kalsın ayağı.
Dur bakayım fabrika çalışacak mı böyle ya? Bekle seni bir alayım bir. Bir kayıt.
Şimdi sıra bende.
Yapma maşkalı.
<laughs> Maçkalı mı?
Ne oldu?
Benim.
Silah nerede?
Adamın silahı yok ya.
Nasıl oğlum, adamı nasıl vuruyorum sonra?
Vurun. Ha sen sonra canım o.
Ama hiçbir yerinde silah yok yani, mafya oldu.
<laughs> Aa Cemo silah yanında mı?
Silahsız takılıyor. Ceketi çıkarıyorum.
Arabada.
Hah oh tamam, bir tane silah var.
Şimdi bak ceketi çıkarıyorum, yerimde silah görünmesi gerekmez mi?
Oh be silah var, tam varmış.
Bence görünmez.
Okey. Güzel mi?
Yani Özgün'ün bir sahnesinde de silah görünmez.
Şey yap Rece. Arada bir yüksel çık.
Ha, onu dedim işte ben de.
Tamam yapacağım onu.
Tamam.
Onu dedim.
Bir kayıt.
Çocuklar onun bir videosu olacaktı.
25 milyon dolar.
Efendim?
25 milyon dolar.
Yalan değilsen.
Abinin bana verdi.
Bir kayıt.
Abin gibi seni de içeri atmayayım.
<laughs> Turgut komiser sen çoktan bittin. Çocuğunu neden öldürmedim biliyor musun? Çünkü sonrasında ben de...
Bir kayıt.
Nerede o sırada?
Çocuklar onun bir videosu olacaktı arkadaşa bir...
25 milyon dolar.
Efendim?
Abinin bana verdiği 25 milyon dolar.
Yalan söylüyorsun.
Toparlayamazsak batarız.
Tamam. Yalan. Abi bir de buraya yalan yazmış ama, tamam mı? Yalan.
Yalan.
Buradan uzak dur. Abin gibi seni de içeri almayayım.
Abim kardeşi değil miydi?
Abisi. Abim abi.
Şey kardeşi dedi ama.
O abisi yani.
Ben küçüğüm.
Şey, sen abisini atıyorsun içeri.
Ben abiyi mi attım içeri? Dur, son sözümü bir daha söyle. En son cümlemi, son cümlemi.
Seni cennetime geri almayacağım diyeceğim.
Benim.
Senin son cümlen abin gibi seni de içeri atmayayım. Mısınız lan siz? <laughs> Adamlar klavye çalıyor.
Bana ihtiyacım var, beni öldüremezsin diyorsun.
Tamam.
Öyle bir öldürürüm ki.
Sırtını tek kollayan polis sen olduğunu mu düşünüyorsun? Sen merak etme. Benimle işbirliği yapacak o kadar çok polis var ki. Bilmem neresi.
Özgün bu aslında görünmesin mi?
Şuraya şişle. Şişle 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 şişle.
Ben çekerken aslında görünmemiş.
Ha? Evet.
Görünsün.
Nereye alsın belli.
Ha ben yok, ilk sahnede ben onu çektim. Duvara yaslasana onu.
Az önce görünmüyor.
İlk sahne mi? O tekrar buradan.
İlk buradan aldım ya, ilk buradan aldım ya ben.
Ama buradan çekeceğiz. Sonra diğer sahne buradan devam ediyor.
Tamam. Tamam.
Tamam şu an yok.
Buradaki yok.
Bak aşağı indirdim zaten. Bak.
Ha, buradan karşılıyor. Tamam. Tamam mıyız?
Bak bana ver onu bana.
Tamam. Lan Ferzan.
Özgür.
Ha?
Gel bir şey göster.
Yes, yes.
Ferzan Alizade'ye geldim ben.
Aramıza hoş geldin.
Hap koydum, hap koydum.
Evet.
Var mı böyle bir şey?
Koydum hap koydum.
İçine.
Cebine hap koydum. Turgut Nedim'i kazanı kuyruklu yılan koydum.
Cemo işte bak bu açıdan şey yapıyorsun, dur. Ha tamam, bu okey.
Şimdi hangisi?
Gençler işiniz var mı?
Şey burası.
Ben gideyim ya.
Tamam.
Sipariş burasıydı.
Nasıl döneceksin sen?
Kanka şunu sen beni bırakacaksın.
He?
Sen beni bırakacaksın.
Oğlum avcılara çağırdılar ya.
Kaçta geleceksin?
Ya 11-12.
Tamam bir sürer o kadar ya.
Sürer mi? Tamam.
Oğlum saat zaten 9.30.
Gideceğim 1,5 saat oturacağım falan geleceğim.
1,5 saat.
Kart ödeyeceğiz, kartla.
Saat 12.
Kayıt.
Sen şimdi görürsün.
1 kayıt.
Dur bir daha al kaydı ben.
2 1 kayıt.
Yok.
Sen şimdi görürsün.
<laughs> Göreyim sahneyi. Oynayın abi. Buradayken çekeceğim.
Sen şimdi göreceksin lan.
Ne yapıyorsun?
Sen şimdi görürsün. 2 1 kayıt.
Sen şimdi görürsün. Böyle mi?
Yok ben hiç şey.
Sırtıma geliyor.
Suratına geçir ya.
Suratıma mı?
Hı.
Suratıma geçirse kan gerekir abi. Ona yavaş olacak değiliz ya.
2 1 1 kayıt. Yani deneme.
Tamam bir şey diyor muyum?
Ya demiyorsun. Sen kaşındın lan.
Beni alıyor mu?
Alıyorum alıyorum.
Gölgelerin gücü adına.
Sen geri git. Ya hayır, sen gitme oğlum. Yani şey ortalamaya çalışıyorum da şey olarak. Şöyle gel biraz.
<laughs> Oyuncuyu yer değiştiren sevmiyorum.
Sen git.
Yani
Bak ölmeden tuttum.
Tripodu unutmuşum ya. Evet Recep Bey.
4 defa düştüm. <laughs>
<laughs> Film hakkındaki yorumlarınızı alayım.
Belim ağrıyor.
Özgün Mansur Sineması.
Belim ağrıyor. Fıtığım azdı.
Ameliyat masrafı yok yalnız. Kaçın oğlum şu an? Kaç kaç kaç.
El verin.
Ne diyorsun?
Öldüm oğlum, ne diyeceğim daha?
adamlarla mısın?
Allah. Teşekkürler.
Bu kaçıncı Özgün Mansur filmi?
6 oldu mu?
Bir kayıt.
Açılmadı lan bıçak.
Kayıt.
Elime çarptı.
Geldi gel yaşlandı.
Bir kayıt.
<laughs> Oğlum bunu başka yerden al ya. Olmuyor.
Bu ne ya?
<laughs> Bakayım ya.
Şunu şöyle çevirip şöyle mi bitirsek ya?
Atayım mı elimi kanka?
Şey yapıyorum, vuruyor, el kol yapma.
Ya o an şeyine gelirse at yani, fark etmez. Git. 2, 1, kayıt.
Abi ne yaptınız?
Emniyettekilerle görüştüm Turgut. Buna karşılar ama bir teklifimiz var sana. Ferzan Rızazade.
Ali Rıza. Ya Ferzan.
Ferzan Alizade.
Ferzan Rızazade mi?
Alizade.
Oğlum havaya uçacağız.
Alizade.
Doğalgaz yazıyor.
Evet.
Başladın mı? Aldın mı? Başlıyor musun? Karşınızda yılların efendisi Cihan Zerey.
Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. <laughs>
Şey söyle.
Kanalım
Ne?
Şey söyle.
Açıkçası.
Açık konuşmak gerekirse dedektif, buradan çıksam bile öleceksin. Bu kadar ileri gitmeyecektik normalde. Ama açık konuşmak gerekirse dedektif, buradan çıksam bile öleceksin.
Cihan Bey merhabalar. Tekrardan hoş geldiniz setimize.
Hoş bulduk arkadaşlar. Bundan sonra filmlerimizde dramaturjik hatalar istemiyorum.
Tamam mısınız?
Kast ve... Abi...
Bir şey anlatıyorum adam. Evet.
Abi bu da var ya, Stanislavski metodundan bahsediyorum insanlara ben. <laughs> Halkı bilgilendiriyorum bu da.
Nerede o? 5 oldu mu almışsın?
Arkadaşlar 5 Yol Film Stüdyolarındayız. <laughs> Film platosu. Abi ne anlatayım bilmiyorum ya. Yorgunum hacı, ben işten geldim ya.
Teşekkür ederiz geldiniz.
Teşekkür ederiz.
Ayağınıza sağlık ya.
Baştan şey yapalım, çekelim mi Cihan Bey ne diyorsun diye.
Ne oldu, bitti mi?
Ya bir daha çekelim ya.
Konuştun mu efendi?
Konuştu.
Efendi bitmiş, görüyorsunuz.
Bir daha başlayalım abi.
Bitmiş efendi. 2.
Bana çevir şimdi.
Yakında sinemalarda.
Hep beraber.
Bitti mi şu an? Film bitti mi?
Film bitti.
İyi hadi Allah'a emanet. <laughs>
Niye geldin o zaman? <laughs> Niye bak?
Sen kahve ısmarla. Ne diyeyim?
2, 1, kayıt.
Benim repliğim belli değil.
Hocam bir bakabileceğim mi? Kardeşim benim sabah kast ajansına diye çıktı gitti de. Toz işine mi bulaşmış pezevenk, ne yapmış? Bir türlü bulamıyoruz şerefsiz ya.
Allah Allah.
Hiç bir baksan tanıyor musun?
Vallahi kardeşim hiç görmedim ya. Allah kurtarsın, ne diyeyim.
Hayda. Neyse hocam sağ ol, Allah razı olsun. Hocam bir bakar mısınız? Kardeşim benim sabah kast ajansı çekime gidiyorum diye gitti.
Ferzan Alizade?
Evet Ferzan, kardeşim Ferzan benim. Durun, nereye gidiyorsunuz beyefendi? Ya Ferzan ya, senin yapacağın işi sikeyim ya. Durun!
Ne diyeyim orada? Şuraya vursam şey yapar mı?
Şöyle yapabilirsin.
Şöyle yapacağım zaten.
Şöyle vurup
Ya kameraya düşecek.
Dur, elim görünüyor zaten,
Kamera
nasıl ayarladın mı
tamam.
nerede?
kendine?
Sen tip nerede abi?
Ha? Ha, ben yukarıda kalıyorum. Kaldır biraz daha.
Şöyle.
Ben direkt kameraya bakacağım ha.
Şöyle olacak. Haha. Tamam bu.
Ha şey diyeceğim abi. Nasıl abi, düşünebildin mi kim olduğunu?
Ne sordun ki sen bana?
Ha?
Ne sordun ki?
Kim koydu dedim ya. Sen mi koydun lan dedim. Kayıtta mı şu an?
Sakince arabaya bin. Seninle konuşacağız.